Ne demişler? Ev sahibi gibi davranamayan ezik bir süre sonra kendi evinde misafir, kendi arazisinde maraba olur. Türkiye bir an önce Kürt sorununa tüm inisiyatifi ele alamaz ise, çözüm üretemez ise, pusuda bekleyen Amerika ve Batı bağrımıza çomak sokmak üzere. BOP projesinin son sayfasını yürürlüğe koymuş, Türkiye dört bir yandan asgari ve ekonomik alanda kuşatma altına alınmıştır Batı tarafından. Bu bağlamda yakın geçmişe bir bakalım. Toplumun büyük kesiminin ihanet olarak tanımladığı bir açılım sürecini yaşadık. Kobani olayları sırasında HDP milletvekilleri meclis koridorlarında BG, Serok, APO sloganı attıktan sonra PKK marşı okuyabiliyorlardı. Yutkunduk. Yutkunduk ama unutmadık. Demokrasi öne sürülerek üretilen hiçbir bahane bu demokrasi düşmanlığını ve terör seviciliğini meşru kılmaz, kılamaz, kılmamalı. Bu sloganlar da sineye çekilecek sloganlar değildi tabii. Kabul edilebilirse hiç değildi. Şehirlerde Türk ordusuna karşı hendekler, mevziler kazılmasını unutmadık. Bölgeler ilan edilmesini, kurtarılmış bölgeler ilan edilmesini daha dün gibi hafızalarımızda hiç unutmadık. Bir yıl sürdü o şehirlerin, o kasabaların temizlenmesi. Bugün Gergerlioğlu'nun geçmişte Twitter'da paylaştığı Türk bayrağının yanına PKK bayrağı ekleyerek zihinlerde terör örgütünün bayrağını legalleştirmeye çalıştığını unutmadığımız gibi bugün Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülme sebebi de budur. Yani Türk bayrağının yanına PKK bayrağını koyarak hafızalara nakşetmek. Yemedik, yemiyoruz bunu da. Batı ve Amerika tarafından Kürdistan kurulmasına onay vermeye zorlanan Türkiye'de bugün artık yeni adımlar atıyor. Sahayı hem askeri hem de siyasi olarak temizliyor. Bu bir karşı hamle. Gergerlioğlu'na mahkumiyet, HDP'ye kapatma gibi ve bunun arkası da gelecek.
Önlemler de Batı'nın tavrına göre de sertleşecek. Hatta FETÖ'ye uygulanan tarzda PKK nezdinde Kürt sorununu baskılamaya yönelik görüntü de veriyor bugün hükümet. Bunu ilerleyen zamanlarda daha net göreceğiz. Yani FETÖ'ye uygulandığı gibi bir baskı uygulansın. Zaten ben inanıyorum birkaç sene içerisinde PKK sorunu kalmaz. Kürt sorunu farklı. Onu biraz daha sonra anlatacağım onun çözümlerinde. Bu 50 yıldır Türkiye'yi maddi manevi zora sokan, fakirleşmesine sebep olan, milyarlarca doların heba olmasına sebep olan sorun Kürt sorunudur. Ve bu Kürt sorununu biz çözemez isek, karşı tarafa soruna müdahale için zaman ve zemin kollayan emperyalistler, aç köpekler müdahil olacak. Bunu da böyle bilin. Sorun belli de çözümü ne? Nasıl çözülür? Ne PKK'nın Marksizmi, ne AKP'nin siyasal İslam'ı çözüm için fayda getirmez. Çözüm de değildir. Peki çözüm ne? HDP kendi demokrasi anlayışını demokratlık kisvesi altında elma şekeri gibi yalatmaya çalışıyor bu millete. Çoğu da yalıyor zaten. Elde silah, korku ve baskıyla demokrasi olmaz diyemezler. Ama bir de sorunun öte tarafı var. Milyonlarca Kürt seçmen de bunu biliyor. Bu partiye ve benzerlerine oy veriyorsa burada ciddi bir sorun var demektir. İşte bu sorunun adı Kürt sorunudur. Bugün Türkiye'nin içine düşürüldüğü ekonomik ve siyasal sıkıntının ana nedeni de Kürt sorunudur. Terör örgütü PKK ise Kürt sorununun sebebi değil, sonucudur. Kürt sorununu pansuman ile tedavi edilemez boyutlara taşıdık artık. Sorunu çözmenin yolları vardır. Hem askeri hem de siyasi. Lakin Türkiye'de 40 yıldır yeterli iradeyi toplumda mutabakatı sağlayamadığı için gösteremediğinden her daim tedavi için çözüm bulmaya çalışmış ve bu sırada yarada pansuman ede ede iyileşmemiş, kangren olmuş.
Askeri çözüm vardır. Nedir bu? Ya tehcir ya mübadele. Mübadeleyi denersiniz. Irak ve Suriye'deki Türkmenleri alır, Kürtleri gönderirsiniz. Aynı Yunanistan'la 1920'li yıllarda yapıldığı gibi. Olmuyor mu? Askeri güç kullanarak tehcire yönlendirirsiniz, zorlarsınız. Yani bir anlamda kovarsınız. Lakin günümüz konjüktüründe imkansıza yakındır. Olmaz. Peki, başka seçenekler de var, siyasi seçenekler. Kendi fikrimdir. 81 eyalet. Her şehrin bir eyalet olduğu, valisini kendi seçebildiği, milli eğitimin müfredatı doğrultusunda kendi dillerinde eğitimin yapılabildiği, yani kısacası uzun tutmayayım, güçlendirilmiş yerel yönetimler. Merkeze sıkı sıkıya bağlı güçlendirilmiş yerel yönetimler. Bu konuşmalar, müzakereler kapalı kapılar arkasında değil, Oslo'da değil, Dolmabahçe'de hiç değil, milletin huzurunda olmalı. Herkes görüşünü açık ve net olarak ifade edebilmeli. PKK'yı taraf olarak müzakere masasına kabul etmek de hiç doğru değil ve olmamalı. Bugün konunun tarafı görürseniz PKK'yı, bölücü terör örgütünü meşru kabul etmiş olursunuz, meşrulaştırmış olursunuz. Kürt sorununun çözümü için ise PKK terör örgütünün kayıtsız, şartsız silah bırakması ön şarttır. Silahların gölgesinde müzakere olmaz. Türk toplumunun göz önünde bu konular siyasetçiler ve konunun uzmanları tarafından televizyonlarda, açık oturumlarda konuşulmalı ve tartışılmalı. Bu arada unuttuk sanmayın. Suriyeliler evlerine güvenle dönmeli ya da döndürülmeli. İyilikle ya da zorla buraya gelmelerine sebep olanlarla birlikte tabii. Suriyelilerin Türkiye'ye sürülme sebebinin Kuzey Suriye'de kurulacak olan PKK-PYD devletçiliğine alan açmak, Türkiye'nin demografik yapısını bozmak olduğuysa hiç unutulmamalı.
Irak ve Suriye'deki sığınmacıların arasına karıştırılarak IŞİD ve El-Kaide militanlarını Türkiye'ye sürerek Anadolu'da iç barışı tehdit etmek olduğu unutulmamalı. Bunları sürenlerin amacı buydu. Şu anda Türkiye'de bir sürü IŞİD ve El-Kaide militanları, hatta liderleri var. Ve zaman zaman da devletimiz onları yakalıyor. İnanın söylemekte bile zorlanıyorum. Oyun çok ama çok büyük. Ve temeli kesinlikle Kürt sorunu olup Amerika ve İsrail'in Büyük Kürdistan hayalidir. Türkiye bu hayali toprağa gömebilir. Son söz. Başta ne dedik? Ezik ev sahibi bir süre sonra kendi evinde misafir, arazisinde maraba olur diye. Sağlam bir irade koyamaz. Kendimiz bir yol haritası belirleyemez. Kürt sorununu çok yakın zamanda çözemez isek, uluslararası aktörler devreye girme hazırlığında. Amerika Başkanı Biden bu konuda çok net tavır alacağa benziyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bu korkularımın hepsi yanlış çıkar.